Yakalayacağım seni, yakaladım, tuttum, tuttum, tuttum seni, tuttum. Kaçma, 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 yakalayacağım seni, yakalayacağım. Yakaladım, tuttum, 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 tuttum. Hadi kaçsana. Tutun şunu, tutun, tutun. Tutun şunu. Kaçıyor, tutun. Tutun şunu. Tutun şunu. Tutun, tutun. <laughs> Yerim ağzını yer. Aşkım. Gözlerini yerim. Dana. Dana seni. Danam benim. Aşkım. Gel. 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 Akacak akacak. C. C. Tutun kışını hala burada mı? Tutun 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 üstüme geliyor bir de. Eyvah. Hmm.